Evet, bir besin piramidi sorusuyla karşındayım. Yukarıdaki verilen besin zincirindeki canlıların enerji piramidindeki yerleri hangisinde doğru gösterilmiştir diye bir sorumuz var. Şimdi bakıyoruz, ışığı ilk alarak kullanan bir numaralı bir canlımız var. Demek ki bu bir numaralı canlı fotosentez yapabilen bir canlı, ışığı kullanan bir canlı. O zaman piramitlerin birincisinde mutlaka 1 olacak. Evet, şu an her dört şıkta da normal gözüküyor. 2 birden beslenen bir canlı. 2 birden beslenen bir canlı. Evet. 3 2'den beslenen bir canlı. 3 2'den beslenen bir canlı. Aa, burada gitti. 3 2'den beslenen bir canlı. D de gitti. 3 2'den beslenen bir canlı olacak. Tamam. 4 ise baya baya besin seçeneği fazla. Hem 2'den hem 3'ten ayrıyetten alabilirim diyor. Birden de alabilseydi, böyle bütün canlıların etkisini kucaklayabilseydi o zaman belki böyle bir şey olabilirdi diyebilirdik. Yani bu bir ayrıştırıcı göstergesi bu arada. Ayrıştırıcı diyebilmemiz için bütün canlıların ölülerinden besleyen bir varlıktan bahsetmemiz gerekiyor ama 4 aslında bir avcı ve hem 2'den hem 3'ten faydalanıyor. Demek ki bu çatı zirve bir canlı diyebiliriz. O zaman cevabımız Adana olur.